Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi de bu renklerde ipler kullanacağım. Bordo 830 numara arkadaşlar. Gri 715. Mercan da 111 numara. İplerimin numaraları bu şekilde. Yeşil ipim de 2 numara ve markası Altın Başak. Tığım da 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde iğneden tığa çevrilmiş bir model. Ve 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğneyle sabitledim. 3 zincir, hemen yanına bu şekilde çimen oluşturuyoruz. 3 zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına 3 zincir, hemen yanına. Yani bu orta kısmı oluşturuyoruz. Buradan sonra arkadaşlar şu gördüğünüz modelden sonra buradan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane yuva oluşturuyorum. Yani çimen oluşturuyorum. Bu şekilde 15 tane oluşturuyorum. Daha sonra bir tane zincir çekip ters çeviriyorum. Hemen ilk yuvanın içerisine sık iğne ile geçiyorum. Ve 1, 2, 3 zincir. Hemen yanındakine 1, 2, 3. Hemen yanına 1, 2, 3 ve hemen yanına. 3 tane yuva oluştu. Tekrar bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Tekrar ilk yuvanın içerisine sık iğne ile geçtim. Ve 1, 2, 3. Hemen yanındakine 3 ve hemen yanına. Bir tane zincir çekiyorum, ters çeviriyorum ve tekrar yanındakine 1, 2, 3. Bir tane zincir ve doğru tarafı çeviriyorum. Hemen ilk yuvaya sık iğne ile geçiyorum bu şekilde. Ve 1, 2, 3 defa milimin ucuna ipimi doladım. Yanındaki tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve birleştirdim. 5 zincir ve birleştirdim.
Üçüncü kirpiği de oluşturdum ve sık iğne. 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Tekrar aynı yuvaya sık iğne ile sabitledim. Ve 1 2 3 zincir yanındaki tığ battı yuvasına 3 zincir hemen yanına. Yine aynı şekilde 3 zincirli 15 tane çimen oluşturuyoruz. Daha sonra yine bu şekilde çimenimizi yapıyoruz. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen buradaki çiçeği oluşturalım. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Yeşil ipimi aldım. Ve burada modelimi ters çeviriyorum arkadaşlar. Ve burada 1, 2, 3, 4, 5.'ye. 5.'ye sabitledim. Bu şekilde. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hatta bir tane de 6 zincir. Bir tane boş bırakıyorum ve yanındaki. Ve bir hemen sık iğne ile zincirin üzerine geçiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım ve trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve birleştirdim sık iğne. 2, 3, 4 ve 5. Tekrar birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, 2 defa doluyorum ve trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve birleştirdim. Sık iğne 2, 3, 4 ve 5. Yine 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım ve trabzan oluşturdum.
5 zincir ve birleştirdim. Sık iğne 2 3 4 ve 5 ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. İpimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek düğümledim. Buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum ve birleştirdim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve birleştirdim. 7, 8 ve birleştirdim. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. arkadaşlar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 2 defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Hemen bir tane zincir çekip ters çeviriyorum. Trabzanla zincir arasına sık iğne ile geçiyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen diğer zincir yuvasına 5 zincir, diğer zincir yuvasına sık iğne ile sabitliyorum. 5 zincir. Hemen diğerine geçiyorum. Bu şekilde zincirler oluşturduk. Burada bir tane zincir çekip buradaki yuvaya geçiyorum. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Buradaki zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. İki tane pardon geçiyorum.
Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir birleştirdim. Bir tane sık iğne oluşturdum. 5 zincir birleştirdim ve bir tane sık iğne oluşturdum. Tekrar buradaki sık iğne zincirin üzerine geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Hemen diğer zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. 2, 3, 4, 5 zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 birleştirdim. Bir tane de sık iğne oluşturuyorum. Hemen diğer zincirin üzerine geçiyorum. 3, 4, 5 birleştirdim. Bir tane de sık iğne ve 1, 2, 3, 4, 5 birleştirdim. Bir tane de sık iğne ve diğer zincirin üzerine geçiyorum. 5 zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. 5 zincir birleştirdim. Bu ortadaki yuvaya sık iğneyle sabitledim. Bir tane de zincir çekiyorum ve buradaki zincir yuvasına birleştiriyorum. Tekrar bir tane zincir ve ipimi kesiyorum. Modelimizi yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gayet de güzel bir model de iğneden tığa çevrilmiş bir model. Değişik bir model oldu. Yazma kenarında da çok güzel durdu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Yapılışı da çok kolay arkadaşlar. Vaktiniz varsa çimenini bir günde bile yapabilirsiniz. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerinin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.